Gençler hepinize yeniden merhabalar. 5. günden bir kere daha merhaba diyorum. Bugün enzimlerle ilgili epey bir bilgi öğrendik. Şimdi bu bilgileri bu videoda ne yapacağız? Soru bankamızdaki 15. testi çözerek pekiştireceğiz. Zaten ücretsiz PDF'leri de açıklamalar kısmında paylaşıyorum. Peki sevgili öğrencim, şimdi ne yapacağız? Enzim bilgilerini pekiştireceğiz ama teste başlamadan önce senden küçük bir ricam var. Lütfen kanala abone olup bildirimlerini açar ve bana yorum yazarsan beni çok mutlu edersin. Bazen böyle izleyip geçiliyor ama aslında burada da bir emek var. Lütfen abone ol diye senden rica ediyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen 15. testimizin çözümüne başlıyoruz. İlk sorumuz aşağıda sükraz enziminin sükrozu hidroliz etmesi şematize edilmiştir. Görseller kullanılmış. Tepkime gerçekleşirken tepkimede rol oynayan moleküllerin yoğunlukları ile ilgili aşağıdaki grafik çizilmiştir diyor ki bu grafik daha önceki yılların çıkmış sınav sorularında sorulmuştur. Aman dikkat. Buna göre numaralandırılmış eğriler ile tepkimede rol oynayan moleküller aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Seçeneklere baktığımızda kelime kullanılmamış, görsel kullanılmış. Burada kim substrat, kim enzim substrat kompleksi, kim ürün, kim serbest enzim bizim ayırt etmemiz isteniyor aslında. Şimdi görseli inceleyelim. Sükroz var. Bu bizim neyimiz? Substratımız. Serbest enzim zaten yazılmış. Enzim substrat kompleksi gösterilmiş. Serbest enzim yine verilmiş. Glikoz ve fruktoz ise bizim neyimiz? Ürünlerimiz. Şimdi düşünmeye başlıyoruz. Benim başlangıçta bir tane sükrozum yani substratım var. Ve olay sonunda hiç sükroz yani substrat kalmamış. O zaman miktarının düzenli azalan bir grafik olarak bana gösterilmesi gerekir. Sıfıra bazen iner bazense inmez ki hatırladığım kadarıyla çıkmış sınav sorusunda da indirilmemişti. Şimdi baktığımda evet bak miktarı düzenli azalan grafik 4'te. O zaman sükrozun ne olması gerekiyor? 4 ile simgelenmesi gerekiyor. Yani bizim substratımız 4 olmalı. Şöyle 4 ile simgelenen grafik olmalı. Şimdi devam et. Enzim substrat kompleksine bakalım. Başlangıçta yok 0, sonra bir tane var, sonra yeniden yok 0. Buna uygun grafiği bulacağım. Başta yok, sonra var, sonra yeniden yok. Çünkü enzim substrat kompleksi geçici bir komplekstir, geçici bir bileşiktir. Peki sükroz sükraz kompleksi diye ifade edilen şey şurada, ben kısaltayım ES kompleksi yazayım. Bunun grafiği ise hangisi? 1 numaralı grafik olmalıdır dedik. Şimdi devam et. Benim başlangıçta hiç ürünüm yok, 0. Sonrasında ise ürün miktarımda bir artış söz konusu olmalı. Peki buna uygun grafik hangisi gibi duruyor? 2 gibi duruyor. Hemen şöyle ürün yazdım. Buna da 2'yi şöyle yerleştirdim.
Şimdi serbest enzim, serbest sükrazı bulmaya çalışalım. Başlangıçta bir tane var. Sonra yok çünkü enzim substrat kompleksine dönüşmüş. Farklı bir şeye dönüşmüş. Enzim substrat kompleksi kurulunca enzimin yüzeyinde ufak değişiklikler, geçici değişiklikler olur. Artık o bizim için serbest enzim değildir. Çünkü substratı ile geçici olarak bağlanmıştır. Ardından görevini yapar ve ürünler bir köşeye, serbest enzim ise diğer köşeye geçer. Peki o zaman buna uygun grafik hangisi olmalı? 3 ile simgelenen grafik olmalı. Başlangıçta var. Sonra enzim substrat kuruluyor. Yani enzim substrat <laughs> kompleksi kuruluyor, yok. Ardından yeniden serbest enzim ortaya çıkıyor. Yani esas olan başrol oyuncusu. Buna uygun eşleştirme nerede diye baktığımda A seçeneğinde olduğunu ne yapıyorum? Görüyorum. Şimdi geldim ikinci sorumuza. Yukarıda gerçekleşen biyokimyasal tepkimelerde enzimler numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre enzimlerden hangileri arasında substrat için rekabet yaşanır? E1'in substratı X. E1'den başka kimse X'i kullanmıyor. O zaman E1 substrat için rekabet yaşamaz. Ama Y'yi substrat olarak kullanan enzimlere bak. E2 var, E3 var, E4 var. O zaman bu enzimler mutlaka substrat için bir rekabete girmeliler. Devam et. E5 Z'yi kullanıyor. Z'yi başka kullanan yok, rekabet etmez. E6 K'yi kullanıyor, o da rekabete girmez. E7 ise L'yi kullanıyor, o da rekabete girmez. Buna göre sorumuzun yanıtı E2, E3 ve E4'ü içeren Denizli seçeneği olmalı. Ve geldim üçüncü sorumuza, bileşik enzimlerle ilgili güzel bir soru. Aşağıda bileşik bir enzimin yapısı şematize edilmiştir. Buna göre X ve Y molekülleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş. DNA tarafından kontrol ediliyor, ribozom ise üretiyor demiş X için. O zaman X ile simgelenen yapı bileşik enzimin neyi olmalıdır? Apoenzimi olmalıdır. Çünkü biliyoruz ki apoenzimler protein kısımdır. Proteinler ise DNA denetiminde ribozom adını verdiğimiz zarsız hücresel birimde sentezlenirler. Y ise besin yoluyla dışarıdan hazır alınıyor diye belirtilmiş. O zaman Y'nin de kofaktör olması gerekir. Ardından bileşik enzim bak gördüğün gibi oluşturulmuş. Şimdi düşünmeye başlıyorum. 1. X molekülü apoenzim olup proteinden oluşur. Doğru. 2. Y molekülü organik veya inorganik yapılı olabilen yardımcı gruptur. Evet, bu da doğru. Kofaktör organik de olabilir, inorganik de olabilir. Eğer kofaktör vitamin gibi organik yapılı bir yapı ise o zaman bu kofaktöre ekstradan koenzim de diyoruz. Üçüncü öncül, X molekülü inaktif olup Y molekülü olmadan görev yapamaz. Evet, apoenzimler yardımcı kısımlar ile aktifleşirler. Zaten holoenzim diğer söylenişiyle aktif bileşik enzimdir aslında.
Apoenzimlerin görevi substratı tanımaktır. Substratı ürüne dönüştürmek, yani esas işi yapmak ise kimin görevidir? Kofaktörümüzün görevidir. Buna da doğru dedik. 4. X molekülü substratı tanırken, evet apoenzimin görevi söylenmiş bize, doğru. Y molekülü asıl etkiyi yapar, yani substratı ürüne dönüştürür. Doğru bir ifade. 5. X molekülü tüm canlılarda çekirdek DNA'sındaki bilgiye göre sentezlenir. Şimdi düşün. Tüm canlılarda çekirdek var mı? Hayır. Çekirdek prokaryotik canlılarda yok. Ökaryotiklerde var. Dolayısıyla ifade yanlıştır. Sorumuzun yanıtı Denizli seçeneği olmak durumundadır. Ve sırada dördüncü sorumuz var. Substrat yüzeyleriyle ilgili bir soruya benziyor. Yukarıdaki deney tüplerine eşit miktarda patates ve patatesteki nişastayı sindiren enzim konulmuş. Enzimi gör. Enzimin etki ettiği madde yani substratı da hemen ayırt et. Neyi etki edecek? Patatesteki nişastaya. Patates rendelendiğinde yüzey alanı artar. Dolayısıyla yüzey alanının en fazla olduğu tüp 2 numaralı tüptür. Parça patateste orta diyelim. Tamam mı? 1. Minimum yüzey alanı ise hangisindedir? 3 numara ile simgelenen bütün patatestedir. Bir şeyi ne kadar küçük parçalara bölersem yüzey alanı o kadar artar. Unutma. Bu yüzden ağzımızda besinleri dişler vasıtasıyla çiğniyoruz. Yüzey alanını arttırdığımız besinleri yuttuğumuzda sindirim kanalında bulunan enzimler substrat yüzeyi arttığı için ne yapabilir? Daha rahat bir şekilde tepkimeyi katalizleyebilir. Tepkimenin hızını artırabilir. Şimdi buna göre hangi seçenek doğru verilmiştir diyor. 2'den başlayalım. 2'de çünkü substrat yüzey alanının sıralaması istenmiş. En fazla olan 2'dir, sonra 1'dir, sonra da 3'tür. Yüzey alanı ne kadar fazlaysa tepkime ve dolayısıyla da ürün oluşum hızı o kadar fazladır. Çünkü enzimler tepkimeye substratın dış yüzeyinden başlarlar. O zaman sıralamayı aynı almak durumundayım. Şimdi geldim 3'e. Tepkimeler tamamlandığında tüplerde biriken ürün miktarı. Soru köküne dikkat et. Şimdi bak orayı çizeceğim. Eşit miktarda patates yani substratla başladım. Mesela ikinci tüpte atıyorum yani 5 saniye diyelim mesela, hani farazi konuşuyorum. 5 saniyede 10 birim glikoz üretildi. Tamam, yani ürün 10 ürün diyelim hatta, şöyle daha kolay olsun işimiz. Bir numaralı tüp 7 saniyede atıyorum yine 10 birim ürün üretti. 3 numaralı tüp ise 9 saniyede mesela yine 10 birimlik ürünü üretti. Süre tamamlandığında hepsinde oluşan, biriken ürün miktarları ne? Gördüğün gibi eşit. Neden? Çünkü eşit miktarda substratla başladık. Birim zamanda ürün oluşumu dediğinde bak cevap nasıl değişti gördün mü? Ama süre sonunda deyince sürelerin hepsinin tamamlanmasını bekledim ve hepsinde 10 birimlik ürünün oluştuğunu gördüm. Buna uygun seçenek nerede diye baktığımda evet hangisi? Evet, B seçeneği olmak durumundadır sorumuzun yanıtı. Şimdi sırada 15. testin 5. sorusu var. Aşağıdaki grafik enzim katalizörlüğünde gerçekleşen bir tepkimenin hızındaki değişimi göstermektedir. Tepkime T0 anında aniden sıfıra düşmüş. Tepkime hızının T0 anındaki durumuyla ilgili açıklamalarından hangileri doğru olabilir diye sormuş bize. Şimdi bir anda tepkime sıfıra inmiş. Burada sana daha önceki yani derste bir örnek vermiştim. Aynı örneği tekrar vereceğim. Diyelim ki minibüse bindin. Parayı uzatacaksın. Çantayı elini bir attın. Para yok. Karşıda da aynı minibüse binmek için bekleyen bir sürü ne diyelim yolcu adayları var. Adama diyorsun ki şoföre cüzdan evde kalmış. Tanıdık kimse de yok. Ne yapar? Bir sürü yolcu adayı da dışarıda bekliyorsa sana bay bay yapar. Aynı onun gibi. Eğer ki ortamda aktivasyon enerjisinin altında bir enerji varsa tepkime gerçekleşmez. Anında sonlanır. Minibüs örneğini unutma. Buna göre seçeneklere tek tek ya daha doğrusu öncüllere tek tek bakalım. 1. Gerekli aktivasyon enerjisi büyüktür ortamda bulunan serbest enerji miktarından. Evet, harcanması gereken daha fazla enerji var. Ya da mesela atıyorum işte minibüs 20 lira ama senin yanında sadece 5 lira var. Adama 5 lirayı uzatsan ne der? Ya 5 birimlik götürür seni bırakır ya da ablacım abicim güle güle der. Aynı mantık geçerli. O zaman tepkime anında sonlanır. 1'i aldım. Aktivasyon enerjisi büyük, ortamdaki serbest enerji demiş. 2'ye bak, substrat enzim miktarı arasında herhangi bir durum bu grafiğe neden olmaz. O yüzden hemen 2'yi çizdim. 3'e bakıyorum. Tepkimenin devamlılığı için ortamdaki serbest enerji kullanımının sürekli olması önemlidir. Evet önemlidir. Eğer ki kullanamıyorsan o enerjiyi tepkimen sonlanır. O zaman bunu da doğru olabilir dediği için alıyorum ve sorunun yanıtı E seçeneği, Edirne seçeneği oluyor. Ve 6. soru. Vücudumuzda bulunan aşağıdaki enzimlerden hangisi ilk salgılandığında inaktif olup belirli şartlar sağlandığında aktif hale geçer? Sonunda ojen eki bulunan enzimler pasif enzimlerdir. Az eki bulunanlar ise aktif. Aktif, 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 ojen eki var, pasif. Geldik 7. sorumuza. Aşağıda bir amip hücresinin dışarıdan eksositoz ile aldığı birbirinden farklı X ve Y moleküllerinin 1 ve 2 numaralı besin kofullarındaki durumu şematize edilmiş. Şimdi birinci besin kofulunda X var, ikinci besin kofulunda ise Y var. Birinci besin kofulunda sindirim ürünleri fenol kırmızısı ile boyanıyor, sarı renk değişimi gözleniyor. Fenol kırmızısı asit ortamda sarı renk verir demiş bana. Bu durumda X ile simgelenen molekülün yapı taşının asidik bir ürün olması gerekir. Peki sonunda asit lafı geçenleri buraya yazabilirim o zaman. X protein olabilir. Yapı taşı ise amino asitlerdir ve amino asitler genellikle protein hidrolizi sonucunda elde edilen amino asitler genellikle ortam pH derecesini düşürür. Y'ye bakalım. İkinci besin kofulunda ise sindirim ürünleri renk değişimi göstermemiş. Bu durumda Y karbohidrat olabilir, tamam mı?
Ve elde edilen molekül glikoz olabilir. Bu arada yağı düşünmedik, hemen yağı da düşünelim. X ile simgelenen molekül yağ olabilir ve elde edilen ürün yağ asidi ise yine fenol kırmızısının sararmasına ve renk değişimine yol açabilir. Şimdi buna göre uygun eşleştirmeyi bulalım. Hangisi olamaz demiş. X protein yağ olur ama nişasta olamaz, bak eksi. Y ne olabilir? Polisakkarit olabilir. Polisakkarit, disakkarit olabilir ama yağ olamaz. Çünkü o zaman sarı renk oluşmasını beklemeliydim. Bu da olabilir. O zaman sorumuzun yanıtı olamazı istediğinden dolayı Denizli seçeneğidir. Sırada 15. testin 8. sorusu var. Yine bir grafik sorusu. Grafikler seni zorlayabiliyorum. O yüzden grafik sorularını çözerken daha yavaş olmaya özen gösteriyorum. Enzimatik bir reaksiyonun hızının zamanla değişim grafiği verilmiş. Şuraya kadar bir artış var tepkime hızında gör. Ve sonrasında şu zaman diliminden itibaren de bir azalış var. Şuraya kadar artış. Şundan sonra ise ne var dedim, dikkat, azalış. Buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisine göre yukarıdaki gibi bir grafik, ifadelerden hangisine göre yukarıdaki gibi bir grafik çizilemez demiş. PH, buraya PH yazabilirsin, bu grafiği çizebilirsin. Yeterli enzim ve sınırlı substratın bulunduğu ortam. Substratlar bir yere kadar enzimine doyar ve tepkime hızı artar ama bir yerden sonra substratlar tükenir, tükenir, tükenir. Artık ne diyelim, ortamda substrat kalmadığı için tepkime hızı da sonlanır. O zaman bu grafiği de kolaylıkla çizebilirsin. Peki inhibitör gibi beklesin. Sıcaklığa bak. Sıcaklık 0 dereceden optimuma çıkartıldığında tepkime hızı artar ama ortam ısıtılmaya devam ederse bu durumda enzim denatüre olur. Buna benzer bir grafik çizilir. Son ürünün ortamda aşırı birikimi. Son ürün başlangıçta bir artar ama sonrasında aşırı son ürün birikimi ne yapıyordu? Geçici olarak enzim faaliyetini, takımlar halinde çalışan enzimlerin faaliyetini geçici olarak durduruyordu. O zaman yine çizilebilir ancak inhibitör etki çizilemez. Neden? Çünkü bak burada bir artış var. İnhibitörler enzim faaliyetini olumsuz etkileyen her türlü etken ve madde olmaktadır çünkü. Dolayısıyla 8. sorunun yanıtı C seçeneği olmalı. Ve 9. Biyoloji laboratuvarında öğrenciler eşit miktar yağ kullanarak aşağıdaki deney düzeneklerini hazırlamışlar. Safra var, yağ var, safra lipaz var, lipaz yağ var. Şimdi bak, safra yağların mekanik sindirimini sağlar. Mekanik sindirim ile substrat yüzeyin artar. Sonrasında lipaz hızlı bir şekilde 2 numaralı tüpte hemencecik ne yapar biliyor musun? Yağları yapı taşına yıkar. Bu durumda yağ miktarının son derece hızlı bir şekilde azalması gerekir. En hızlı azalma, yağ miktarının en hızlı yıkımı kimde var? Bak bunda var. Birdenbire ne yapılmış? Birdenbire yıkılmış. Hemen bak aşağıya doğru inmiş. O zaman bu 2 ile simgelenen grafik olmalı. Şimdi lipaza bakıyorum. Lipazın bulunduğu ortamda yağlar yine parçalanır ama safra yok. O zaman mekanik sindirim olmayacağı için substrat yüzeyi artırılmaz ama lipaz yine işini yapar. Bu durumda ne olur? L'deki gibi bir grafik elde edilebilir. Peki hemen buna da L dedim bak şöyle 3'e. Safra yağların sadece mekanik sindirimini yapar, kimyasal sindirimini yapmaz. Dolayısıyla yağ molekülünün kimyasal sindirimi burada gerçekleşmez. Haliyle de yağ miktarının sabit kalmasını bekleriz. O zaman 1 ile simgelenen grafiğinde ne olmasını beklerim? K ile yani birinci tüpteki grafiğin K'ye benzer bir grafik olmasını beklerim. Peki buna uygun seçenek nerede var diye baktığımda D seçeneğinde, evet D seçeneğinde vardır diyoruz. Ve sevgili öğrencim ne yaptık? Seninle birlikte bir testin çözümünü daha tamamladık. Bir sonraki derste ve soru çözümünde görüşmek dileğiyle netlerin bol olsun.